İçimden geldi.
Dünyanın en güzel aşkı
Sensiz olmaz.
Arçelik televizyonlarda kaçırılmayacak fırsat. elli beş inç T V alışverişlerinize özel otuz iki inç T V, yarı otomatik espresso makinesi ya da şarjlı dikey süpürgeden biri hediye. Detaylar Arçelik mağazaları ve arçelik nokta com nokta tr'de.
Yeni teknolojilerle okula dönüş zamanı. Tabletten akıllı telefona, dizüstü bilgisayardan akıllı saate, kulaklıktan yazıcıya, çeşit çeşit teknoloji MediaMarkt'ta. Hemen MediaMarkt'a gelin, okula dönüş zamanı için teknolojileri keşfedin. MediaMarkt.
Ariş Wedding sunar. Yüzde elliye varan indirimlerle. Işıl ışıl başlangıçlar için. Ariş, pırlanta.
Yepyeni bir okul dönemi, yepyeni bir bilgisayarla başlasın. dört yıl garantili Monster bilgisayarlara on bin T L indirim ve peşin fiyatına on iki taksit fırsatıyla sahip ol.
Neredeyse öldürecekti beni. Kadese basmam yetti. Beş dakikada geldiler.
İhbar gelir gelmez hemen koşuyoruz. Sonuçta bir insanın hayatı söz konusu.
Gece yarısı iki çocuğumla sokağa attı beni. Nereye gideyim? Kimsem yok. Sağ olsunlar. Bizi alıp konuk evine yerleştirdiler.
Çocuklarına sarılmış öylece duruyordu. Çok korkmuşlardı. Ama burada güvendeler.
Her defasında pişman olup özür diliyordu. Ama sonra yine dayak. Polise gittim. Öyle belgeyle falan uğraştırmadılar.
Bizim işimiz mağduru korumak. Bu yüzden faili hemen uzaklaştırırız. Gerisi hakimin işi. O delillere bakar, cezayı belirler.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunla şiddetsiz toplum güvenli gelecek.
Geliyorlar, geli geliyorlar.
Bunu Mukaddes Hanım için yapıyorum arkadaşlar.
He, çok öyle. Hadi, hadi.
Sen benim oğlum gibiydin vasıtası olarak da açılabilen çekmece.
Vasistas şeklinde de açılabilen pencere.
Evet. Evet. Ne haber kardeş? İzleyeceğin filmi. Horoz en iyi oynayan. Vallahi.
Sözümüz söz, kahkaha garantilidir.
Ambulans! Çabuk ambulans çağırıyorum.
I need to get back to Earth.
Harry!
You escaped? I'm impressed. Is that pepperoni?
Harry geri döndü.
The Greys have implanted an inhibitor in me.
What the hell is going on with Harry? Seriously, you're not alien anymore? Oh.
I cannot believe I hate cow milk so much.
O artık bizden biri.
What are we supposed to do now?
There must be some way to reverse it and get my alien energy back.
Honey, I'm home.
Oh, now that I am human, I find her face repulsive.
Wow. So great you're back together.
Resident Alien yeni sezonuyla Salıdan Cuma'ya beIN Series'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart T V, Apple T V veya Android T V'nize de indirebilir, bu diziyi dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.
Ateş yalnızca bir araç değil, yaşamın kendisi. En kadim pişirme teknikleriyle yeni tarifler, ilgi çekici sohbetler, ufuk açan gastronomi deneyimleri açık ateşin başında buluşuyor. Sizi de ateşin başında bir araya gelmeye, aynı masada bizimle bu lezzetleri paylaşmaya çağırıyoruz.
Açık Ateş Başında her cuma beIN Connect'te.
Galyalılar geri döndü.
Moi, je suis d'accord, j'ai rien en ce moment.
Prenses kaçıyor.
Rassurez-moi, vous savez où c'est la Chine quand même?
Romalılar kovalıyor.
Chargez!
İksir hazırsa
On mange trop de viande. Qu'est-ce que tu veux manger d'autre, toi?
Macera başlasın.
Glaive.
Asterix ve Obelix Orta Krallık Pazar beIN Movies Premier'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart T V, Apple T V veya Android T V'nize de indirebilir, bu filmi dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.
Digiturk keyfinizi limitsiz internetle taçlandırın. Size özel Digiturk internet ayda sadece dört yüz kırk dokuz lira. Kurulumda hediye. Hemen gelin otuz beş megabit'e kadar limitsiz internet fırsatıyla Digiturk keyfinizi hızlandırın. Üstelik mevcut internet taahhüdünüzün iki bin liraya kadar olan cayma bedeli de bizden. Şimdi Digiturk online işlemlere girin, kolayca başvurun.
Ama ne otel?
Favori sitemde geceliği sadece sekiz bin dört yüz T L. Ne oldu?
Trivago'ya bakmadın mı?
Ben dört bin iki yüze buldum.
Trivago'ya bakarak yüzde elliye kadar tasarruf edebilirsin.
Trivago'ya bakmamış.
Otel mi? Trivago.
Arçelik televizyonlarda kaçırılmayacak fırsat. elli beş inç T V alışverişlerinize özel otuz iki inç T V, yarı otomatik espresso makinesi ya da şarjlı dikey süpürgeden biri hediye. Detaylar Arçelik mağazaları ve Arçelik nokta com nokta tr'de.
Digiturk'le Viaport Marina'nın keyfini çıkarın. Digiturklülere özel çift kişilik Viaport Marina biletinizle ister Aslan Park'ta vahşi kedilerin dünyasını yakından tanıyın, ister Viasea Akvaryum'da denizlerin altını keşfedin, ister Viasea Tema Park'ta doyasıya eğlenin, isterseniz de Marina Aqua Park'ta suyun tadını çıkarın. Hangisinde eğleneceğinize siz karar verin. Digiturk online işlemlerden şifrenizi alın, Viaport eğlencesini kaçırmayın. Digiturk varsa eğer evdeki herkesin yüzü güler. Digiturk'ten doğaya güzel bir davet. Digiturk'ten Darıca Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi ve Botanik Parkı'na özel çift kişilik hediye bilet fırsatını kaçırmamak için hemen Digiturk online işlemlere girip fırsatlar kategorisinden promosyon kodunuzu alın. Promosyon kodunuzu Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi ve Botanik Parkı gişelerinde bulunan görevliye iletin. Vahşi yaşamın kapılarını Digiturk'le aralayın.
Arçelik televizyonlarda kaçırılmayacak fırsat. elli beş inç T V alışverişlerinize özel otuz iki inç T V, yarı otomatik espresso makinesi ya da şarjlı dikey süpürgeden biri hediye. Detaylar Arçelik mağazaları ve Arçelik nokta com nokta tr'de.
Kullanmadığınız takılarınızı D-Diamond'a getirin, en iyi fiyata dilediğiniz D-Diamond'la değiştirin. D-Diamond, kıymetini bilenlere.